Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Bu videomuzda dünyanın en iyi ekran kartı olan R T X üç bin doksanın M S I tarafından üretilen M S I GeForce R T X üç bin doksan Gaming X Trio modeline bakıyoruz. Şu anda M S I'da satın alabileceğiniz en güçlü ekran kartı sonunda test masamıza geldi. Ve benim kullandığım süre boyunca çok fazla beni şaşırtmayı başardı. E, tasarımına baktığımızda aslında M S I'dan alışılagelmiş bir tasarım dilini görüyoruz ama yine de önemli geliştirmeler var. Örneğin öndeki Tri Frozr iki fanları, yani üç adet, e, fanla gelen ve bu Torx dört sıfır fanlarıyla beraber gerçekten üstün bir soğutma sağlamayı başarıyor. Hemen şöyle kartı elime aldığımda dediğim gibi ilk başta burada kartlarımızın soğutan, e, fanları görüyoruz ve bu fanlar da özel bir çalışmayla hazırlanmış. Cihazın, e, daha doğrusu ürünün şöyle yan çevirip baktığımızda ise yine fazlaca ısı borusu, kalın ve gerçekten kalın olan, e, peteklerimizi görüyoruz ve bunu ciddi manada soğutmak için böyle bir çalışma gerektiğini de söyleyeyim. Bu arada fanlarımızda Zero Frozr özelliği de var. Yani belli bir derecenin altındayken hiçbir şekilde çalışmıyorlar. Hatta tam yük altında çalışırken bile gerçekten çok sessiz bir, e, çalışma şekli olduğunu da sizlere söyleyeyim. Bir diğer yandan Core Pipe diye bir özelliği var ve bunu aslında çok mantıklı bir şekilde düşünmüşler. Çünkü, e, bu dolaşan ısı borularının hepsi aynı zamanda işlemcinin kendisine temas ederek, e, dolaşıyorlar ve bu sayede aslında ısınma ekstra bir, e, plaka ile vesaire değil, direkt ısı borusu ile çözüldüğü için daha etkili bir soğutma bizlere sağlayabiliyor. Arka tarafa çevirdiğimizde sağlam bir plakamız, burada hava boşluklarımız var. Özellikle bir hava akışı da buradan olması açısından burada da zaten işlemcinin arka tarafını görüyoruz ve buradaki, e, birimlerin ne kadar kaliteli olduğunu da görebilirsiniz. E, üç bin doksan serisinde S L I desteği mevcut ve burada S L I için, e, köprümüzü görüyoruz ve toplamda üç adet sekiz pinlik, yani toplamda, e, yirmi dört pinlik bir güç bağlantısı gerektiren gerçekten canavar bir kart kendisi. E, M S I'nin kendi önerdiği Şekle baktığımızda toplamda minimum yedi yüz elli wattlık bir güç kaynağı istiyor ve ben de gerçekten yedi yüz elli wattlık Gold sertifikalı bir güç kaynağı ile beraber bunu kullandım. Ee, ama benim tavsiyem, özellikle üst seviye bir sistem kuracaksanız burada yedi yüz elli wattlık güç kaynağı değil, minimum bin, hatta daha üstünde bir güç kaynağı kullanmanız daha işinize yarayacaktır. Ama yedi yüz elli wattlık güç kaynağıyla herhangi bir şekilde mavi ekran, donma bir problem olmadan ekran kartı, hatta sistem yüzde yüz yük altındayken bile sorunsuzca çalışmaya devam etti. Bağlantı tarafına baktığımızda üç adet DisplayPort, bir tane H D M I çıkışımızın olduğunu görüyoruz ve bu arkadaş oyun tarafında sekiz K oyunculuğu bizlere sunabilme kabiliyetine sahip. Ancak şunu bir açıklamak lazım. üç bin doksan aslında yeni gelen bir tepe model değil. Yani normalde biliyorsunuz altmış, yetmiş, seksen diye gider ve seksenin en fazla T I'ini görürüz tepe noktada. Burada üç bin doksan iki bin seksen Ti'nin yerine gelen bir kart değil, Titan R T X yerine gelen bir kart. Yani aslında asıl, e, odağı oyunculuktan ziyade profesyonel işlerde üstün işler çıkartma. Yani siz bununla film kurgulayabilirsiniz, üç boyutlu büyük animasyon işleri yapabilirsiniz ya da üç boyutlu render'ı direkt bu karta yükleyebilirsiniz. Çünkü üzerinde yirmi dört gigabaytlık G D D R altı bellek, e, on bin dört yüz doksan altı CUDA çekirdeği ve bin yedi yüz seksen beş megahertz'e çıkan da bir, e, çalışma frekansı mevcut olduğunu söyleyelim. Kendisi de maksimum üç yüz yetmiş watt e, güç tüketebiliyor tek başına. Gerçekten çok ciddi bir değer. Ama ben kendim baktığımda üç yüz elli üç yüz altmışlarda gezdi. Ben kendim, e, üç yüz sekseni görmediğimi de, daha doğrusu üç yüz yetmiş wattı görmediğimi de söylemek istiyorum bu kart için. Şimdiye kadar yaptığım, e, hem oyun testlerinde hem de, e, render kurgu işlerinde mükemmel bir iş çıkardı. on altı dakikalık bir dört K videonun exportunda sadece ekran kartına yüklenerek export almak istediğimde sağ olsun beş dakikada render ve exportu ayrı ayrı bir şekilde yapmayı başarıyor. Gerçekten, e, beni fazlasıyla bu konuda etkilemeyi başardığını söylemek istiyorum. Yani siz profesyonel bir şekilde, e, güçlü bir ekran kartı alıyorsanız üç bin doksan tam da bunu yapacaktır. sekiz K'da oyunculuk yapabiliyor ama şu anda sekiz K monitör yok. Olsa bile kim alacaktı sekiz K'da oynayacak? sekiz K'da düşük F P S almak yerine dört K'da çatır çatır F P S almak bence daha mantıklı olduğunu söyleyerek gelin şimdi de oyun testlerine geçelim. Oyun testlerine geldiğimizde P U B G'de dört K'da yüz kırk iki F P S alabilme kabiliyetine sahip, bütün ayarlar sonda olduğunu zaten, e, belirtmek gerekli. Call of Duty Black Ops Cold War'a geldiğimizde seksen iki F P S verebiliyor. E, dört K'da bunu çatır çatır sizlere deneyimletmeyi başarıyor. Battlefield beşe geldiğimizde R T X açık, D L S S açık, H D R özellikleri açık. Yani Battlefield beşte her şeyi sonladığınızda size altmış üç F P S gibi, hatta çoğu zaman yetmişlere çıkan bir değer sağlamayı başarıyor. Özellikle açık alanda bir kapışma varsa zaten yetmiş F P S'in de üzerine çıkabiliyor ve siz bunu dört K'da yaşayabiliyor olmak inanılmaz keyifli bir durum. Crysis Remaster'a geldiğimizde dört K'da Can You Run It Crysis modunda oynamaya çalışırsanız kırk iki F P S civarlarında bir değer alıyorsunuz. Hatta bazı yerlerde elliye kadar da çıkabiliyor. otuzun altına da düştüğünü görmedim. Bir düşük ayarı alırsanız zaten altmış F P S'in de üzerine rahatla, rahatlıkla çıkabileceğini söyleyeyim. Bu gerçekten garip bir deneyimdi. Yani detayların bir anda coşması, şey yapmasıyla Crysis'te çok keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Far Cry New Dawn'a geldiğimizde dört K'da doksan beş F P S'lik bir ortalama değer sağlıyor. sekiz K'da denerseniz de kırk F P S civarlarında bir sonuç alabiliyorsunuz. Yani sekiz K bir oyun deneyimi sağladığınızda, e, bunu kırk F P S ile sağlayabilmeniz mümkün bu ekran kartıyla beraber. Microsoft Flight Simulator'a geldiğimizde otuz altı F P S gibi bir değer veriyor bizlere sekiz K çözünürlükte. E, dört K'ya geçtiğinizde ise bunu direkt yetmiş dört F P S civarlarında bir değerle sizlere sağlayabilmesi çok önemli bir artı. dört K'da bile mükemmel detaylar varken render scale'ını bir de iki kat arttırdığınızda inanılmaz keyifli bir oyun deneyimi sizleri bekleyebilir havada ve gö- gökyüzünden yeryüzünü izlerken. F bir iki bin yirmiye geldiğimizde dört K'da yüz otuz iki F P S gibi bir sonuç bizlere sağlayabiliyor. Hatta, e, kokpit üstünden falan baktığınızda çok daha üst değerlere çıkabiliyorsunuz. yüz otuz iki F P S dört K'da gerçekten çok garip çünkü dört K yüz kırk dört hertz monitörler çıkmaya başladı. E, ve bu monitörlerin artık hakkını rahatlıkla alabilmeniz anlamına geliyor birçok oyunda bu ekran kartıyla beraber. Shadow of War'a geldiğimizde yüz on bir F P S dört K'da, otuz yedi F P S'de sekiz K'da bizlere deneyim sağlayabiliyor. Özellikle hem Shadow of War hem Crysis, ama daha doğrusu Far Cry New Dawn'ı düşündüğümüzde, e, zaten otuz F P S'in üzerinde olması bence single player oyun için yeterli bir değer. Ama zaten dört K'da da yüz on bir F P S gibi bir değer de önemli bir artısı. Bannerlord'a geldiğimizde dört K'da ortalama olarak beş yüz kişilik savaşın ortasına girdiğinizde en kötü yetmiş altı F P S ortalamalarda görüyorsunuz. altmışın altına inmiyor. Genellikle yetmiş seksen F P S'lere çıkacak o genişlikte ya da genel oyun deneyiminde de alabiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir artısı olduğunu söyleyelim.
Oyun oynama sırasında ya da, e, O C C T ile bu, e, ekran kartına tam yükle yüklendiğinizde maksimum yetmiş altı dereceye kadar da çıkabildiğini belirtmiş olalım. Son olarak üç D Mark'ta yaptığım testlere geldiğimde ise Time Spy Extreme'de sekiz bin sekiz yüz on bir, Time Spy'da on altı bin dokuz yüz yetmiş iki, Fire Strike Ultra'da on iki bin beş yüz kırk dokuz, Fire Strike Extreme'de yirmi bir bin dört yüz seksen bir, Fire Strike'da otuz bir bin iki yüz altmış iki puan alabiliyor. Port Royal'de ise on üç bin iki yüz kırk sekizlik bir değer bizlere sağlıyor. Ben hayatımda hiçbir zaman bu kadar yüksek değerler görmemiştim. Ben bunu üç bin seksen için de demiştim. üç bin doksanı da deneyince daha da üstüne çıkabiliyorsunuz tabii ki. E, D L S S testlerine geldiğimizde D L S S bir dört K testimizde e, D L S S kapalı yirmi dokuz nokta doksan altı F P S, D L S S açık elli iki nokta yetmiş beş F P S'lik bir değer sağlıyor. D L S S ikide dört K kalite ayarlarında yirmi dokuz yetmiş dört kapalı, elli iki virgül yetmiş ikide açık bir, e, sonuç veriyor. Performansı aldığımızda yirmi dokuz seksen üç kapalı, yetmiş beş virgül on yedi F P S'lik değerle açık. sekiz K'da da bu testi yaptığımda ise sekiz K kalitede yedi elli dokuz, e, kapalı, on dört virgül yetmiş sekiz açık. Performansı aldığınızda yedi elli yedide kapalı, yirmi iki virgül otuz sekiz F P S'te açık bir değerle veriyor. sekiz K Ultra performans olarak denerseniz de yedi elli dokuz kapalı, otuz dört nokta otuz üç F P S'te, e, açık bir şekilde verebiliyor. Yani sekiz K'da otuz F P S'in üstüne aslında D L S S teknolojili oyunlarda çıkabilme ihtimaliniz çok yüksek. R T X kısmını da zaten çok da iyi bir şekilde yapabilen bir kart. Merak edenler için V-Ray G P U testimizde de tek başına ekran kartına test yaptığımızda yedi yüz seksen yedi M P E D sonuç bizlere verebildiğini de söylemiş olalım. Genel olarak baktığımızda tam bir oyun canavarı. Gerçekten dünyanın en iyi ekran kartı olduğunu bizlere göstermeyi başarıyor. Hem oyun hem, e, üç D Mark testlerine baktığımızda. Ama dediğim gibi bir oyuncu için bunu almak ne kadar mantıklı? Çünkü üç bin seksen ile üç bin doksan arasında gerçekten ciddi bir fark var. Fiyat farkı var. O yüzden bunu sadece satın alacak olanlar bence profesyonel kullanıcılar olacak. Render işlemleri yapmak isteyenler olacak. Ee, ve onun karşılığını da tek başına çok iyi bir şekilde verebildiğini de görüyoruz. Ama ben dört K'da sorunsuz oyunculuk istiyorum, benim zevkim bu, param da var diyorsanız hay hay alıp kullanmakta çok keyif alacağınızı da düşünüyorum. Ee, ve benim gerçekten en keyifli vakitlerim geçmiş oldu üç bin doksanı kullandığım sürece diyelim. Lütfen sizler de üç bin doksan hakkındaki düşüncelerinizi, özellikle M S I R T X üç bin doksan Gaming X Trio versiyonu ile alakalı düşüncelerinizi yorumlar bölümünden aktarmayı unutmayın diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda, başka bir incelememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.